Evet, herkese merhaba. Bugün Sol Iron MT'yi, Sol Iron ORT olarak da geçiyor. Sol Iron ORT'yi gördüğünüz gibi profillerin üstündeki yağı, kiri temizlemek için kullanıyoruz. Bakın profillerimizin üstünde nasıl gökkuşağı rengimiz ortaya çıkıyor. Su ile 1'e 10 konsantredir. En az, ama bakın tekrar ediyorum, en az 1'e 10 konsantre edip kullanacağız. 1'e 20'ye kadar su ile seyreltebilme imkanımız var. Ama ürünün gerçek gücü için minimumda 1'e 10 su ile seyreltip kullanmamız lazım. Abi ürünü nasıl buldun? Birazcık da sen yorum yap.
Şu anda güzel temizliyor. Yağı çıkarttı tertemiz.
Yağı çıkarttı, tertemiz yaptı değil mi abi?
Evet.
Bizim boyayı hazır yani bu metalimiz.
Evet. Tabii keseceğim ondan sonra
Ürünün böyle bir tahriş etme kokusu ağır bir şey var mı abi sence?
şu anda yok. Koku yok. Maske de kullanmadım.
Yok, şu an maske de kullanmıyorsun.
Maske de kullanmadım. Şu anda bir şey yok.
Ve ürünümüz isterse 8 saat, isterse 10 saat kalsın sayın izleyenler. Bu yüzey kesinlikle paslanmayacak. Yağ kalıp kalmadığını süngerle test ediyoruz. Sil bakalım bir abi. Bu silinmemiş parça değil mi abi?
Evet. Bu
Mesela bir tanesinden alalım. Görüyorsunuz değil mi yüzeydeki kirliliği? Bir de bizim sildiklerimize bak bakalım abi. Böyle bir süngerle sil bakalım abi. Göster bakayım. Tertemiz. Birazcık daha sil abi. Görüyorsunuz. Evet, biz böyle küçük bir test yapalım. Sizlere ürünümüzü anlatalım istedim. Umarım faydalı olmuştur. Video faydalı olduysa videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.